21 Ekim'de Terazi burcunda 28 derecede gerçekleşecek bir yeni ay var. Sizin 8. evinizde gerçekleşiyor ve 8. ev konularıyla ilgili yeni adımlar atmanızı, her zamankinden daha farklı yaklaşımlar içerisinde olmanızı istiyor. Bu bir yeni ay, yeni adımlar, yenilikler demektir. Lakin 28 derecede olması aslında bize bazı defterlerin yeni davranışlarla, yeni tutumlarla, yeni yaklaşımlarla düzenlenerek kapatılması, tamamlanması anlamında dikkat çekiyor. Ve krizi derecede olduğu için de böyle zaman zaman bam telimize basarak bu dikkat etmemiz gereken alanlar konusunda gökyüzü bizi uyaracak. Ama şans noktası burada. O yüzden bu bizim bam telimize basan konulardaki farklı yaklaşımlarımız, daha üst akıldan bakışımız, daha bütün olayı görür şekilde daha erdemli davranmanın getireceği katkılardan bahsediyor. Ve doğal olarak 8. ev olduğu için burası benimle beraber beni ilgilendiren tüm ortaklı paylaşımları içerir. Aynı zamanda cinsel hayatı içerir, ilişkilerin ruhsal derinliğini içerir. Çünkü 8. ev ikili bir durum var. Benimle beraber bir insan olabilir, benimle beraber bir kurum olabilir ve işin ucunda değerler finansal konularda söz konusu olabilir. Bu yüzden yeni bir ortaklığa adım da atılabilir. Uzun zamandır düşünülen ya da mevcut ortaklıklarla ilgili bir takım değişimler, dönüşümler, reformlar, yeni kararlar olabilir. Ortaklığın içerisindeki mevcudiyetinizi, o ilişki içerisindeki mevcudiyetinizi sorgulayabilirsiniz. Belirli kalabalık alanlara dahil olarak oradaki değerinizi, tutumlarınızı, kendi sunumunuzu, ilişkinin nasıl bir yer aldığıyla ilgili bir değerlendirme yapabilirsiniz. Bir finansal bütçe yapabilirsiniz, gelir gider dengesi oluşturabilirsiniz. Uzun zamandır düşündüğünüz kredi borçlanmayla alakalı, yatırımla alakalı, aile içi miras paylaşımlar, nafaka ya da aranılan bir sponsorluğun ek burs ücretinin bulunmasıyla ilgili önemli değerlendirmeler, hesaplar, kitaplar ve yeni düzen konusunda atılacak adımlara işaret ediyor efendim.